Bir soruyla devam edelim. İzmir'de depremde evimiz ağır hasarlı çıktı. Yıkıldı. Şimdi bizlere rezerv alanından ev verileceğini ve oradaki payımızın baki kalacağını belirttiler. Böyle bir şey mümkün müdür diyor.
Ee, az önce bahsettik, rezerv yapı alanları aslında tam da işte bu tip e, alanlarda dönüşüme uğrayan yıkı.
Ne demek rezerv yapı Serkan?
Rezerv yapı alanında Afşin Bey, kanun aslında tam da az önce bahsettiğim gibi e, yeni yerleşim yerlerinin oluşturulması için gerekli alanlar. Yani siz örneğin bugün bir e, şehir merkezinde veya dışında olabilir. Bir alanda Allah korusun bir yıkım meydana geldi, bir deprem meydana geldi. Fakat orası diyelim ki dere kenarı ve zemini itibariyle de orada yeniden bir yapılaşma yapılması mümkün değil.
Evet.
Ya da orada e, bizim ruhsatsız, tapusuz vatandaşlarımızın yaşadığı binalar vardı. Evet. Devlet onları da bugüne kadar oranın cefasını çekmişler. Biz bu vatandaşlarımızı da artık oradan tahliye edelim ama onlara da bir tapu edindirelim mantığıyla aslında e, boş alanları rezerv alan olarak ilan ediyor. İşte bu tip üzerine yeni yapılar yapıp vatandaşları aslında transfer etmek amacıyla. Hmm. Şimdi İzmir'deki tabii vatandaşımızın sorusunu anlıyorum ama orada çok büyük bir ihtimalle şöyle yapılacak. altı A kapsamına alındığı için orada Çevre Şehircilik Bakanlığımız hızla yeni binaları inşa edecek. Bu süreçte vatandaşları rezerv alana taşıyacak. Fakat yeni binaları bittikten sonra vatandaşları muhtemelen eski e, binaların olduğu alana geri e, alacaktır. Çünkü aksi halde bir trampa söz konusu olacaktır. Ya da oradaki vatandaşları eğer oraya geri döndürmüyorsa oranın artık bir kamusal alan olup e, orada bir yapılaşma olmaması lazım.
Hakkını vermiyor.
Birbirini tamamlıyor.
Tabii.
Riskli alan ve rezerv
Tabii.
bin dokuz yüz elli yılında dört kat yığma olarak yapılmış binamız ekonomik ömrü dolmuş.
yapı, yapı alanı.
Riskli rapor almıyoruz. Ne yapmamız gerekir? Alamıyoruz mu, almıyoruz mu bilemiyorum. Niye almıyorsunuz?
Riski üzerinde de taşıyorlar demek ki rapor almıyorlarsa veya
Bilmiyorum. Yani
Hiçbir engel yok.
yenilemeyi düşünmüyorlarsa.
Baş, başvururlarsa riskli yapı olarak tespit edilebilir.
nereye başvuracaklar?
Bir lisanslı kuruluşa e, başvururlarsa, bir özel lisanslandırılmış kuruluşa başvurmaları yeterlidir.
Serkancığım şey çok iki üç soru gelmiş de bu kira yardımı bizim ofisimiz dükkanımız var bize vermiyorlar falan diyorlar. Kira yardımı sadece konutlara mı oluyor?
Hayır, iş yerleri için de kira yardımı yapılabilir.
Bence Serkan Bey'e Üstad şeyi de söyleyelim. Ee, kredilerle ilgili yeni bir gelişme oldu.
Ha evet, o kredi o kredi ne?
O konuya bayağı hakim.
Kredi doğru. Ee, biz geçen programlarda da hep söyledik Afşin Bey. Türkiye'de artık bu kat karşılığı inşaat sistemi dediğimiz sistem durma noktasına geldi.
Evet.
Çökme noktasına. Yani arz fazlası olması, müteahhitlerin yeterli teminatları sağlayamaması sebebiyle artık vatandaşımız eser sözleşmesiyle binalarını kendileri yıkıp yapmaya başladılar.
Evet.
Burada çok yakın zamanda çok önemli bir değişiklik oldu.
Evet.
E, kentsel dönüşüm kredisi her bir daire için yüz yirmi beş bin liraya kadar sağlanıyordu. E, bu bedel iki yüz bin liraya çıkartıldı. Dolayısıyla artık e, dairesini kendi, binasını kendisi yapmak isteyen vatandaşlarımız iki yüz bin lira kentsel dönüşüm kredisi kullanabilecekler.
Her bankadan mı?
E, bunu e, bazı bankalar, daha çok kamu bankaları bunu sağlamakta daha e, pratikleri var, öyle söyleyeyim. Özel bankalarda da isim vermeyeyim ama bazı bankalar bunun daha da pratiğini edinmiş durumdalar. dört baz puana kadar, yıllık dört baz puana kadar bir e, indirim, e, faiz indirimi. iki yıl ödemesiz de on yıl vadeli e, iki yüz bin liraya kadar bir krediden faydalanabilirler. Fakat krediden faydalanırlarsa kira yardımından faydalanamazlar.
Hı. Senin son sözlerinde değerli kardeşim.
İşin sadece ekonomi boyutunda değil, aslında kentsel dönüşümde bu iş başladıktan sonra, yani o bir vatandaş süreci başlattıktan sonra devlet vatandaşını müteahhitle baş başa bırakmamalı.
Evet.
Afşin Bey, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bizim ülkemizin yüz akı kurumlarından bir tanesi.
Kesinlikle.
En düzgün çalışan, en köklü kurumlarından bir tanesi. Ben eminim Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne görev verilse bir ombudsmanlık, bir aracılık, müteahhitlerle vatandaşlar arasında bir ihtisas mahkemesi gibi bir bir heyet, tabii bir e, sanki tüketici hakem heyetleri yok mu?
Ben onu daha önce programda dedim. Bizim bizim tapucular bunun tillahını yapar.
Yani bir ihtisas kuruluşu kurulmalı bu konuda mutlaka mutlaka.
Evet, katılıyorum yüzde yüz.
Bunu da en layığıyla yapabilecek kurumlardan bir tanesi Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, kentsel dönüşümle ilgili e, son sözlerimiz bunlar.
Eyvallah. Sağ olun.
Son olarak eğer müsaade ederseniz e, bizi de bir araya gelmemize aslında vesile olan, yıllar sonra belki yirmi beş otuz sene sonra sen de bizim buluşmamıza vesile olan aslında
Lütfen. Evet. Evet. Benim okul okul arkadaşım, bir alt dönemim Serkan,
biz
Ne güzel.
e, beraber okuduk.
birçok birçok gayrimenkul hukukçusunu aslında bir araya gelmemize vesile olan Şeref Kısacık üstadıma da buradan bir hem selam hem
Evet. Selam.
Evet.
saygı göndereyim.
Şeref Üstadımıza selamlar.
Kendisini anmadan geçmek istemem
Selamlar.
Eyvallah. Sağ olun.
açıkçası.